Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle hatırlatmak isterim. Burada yer alan bilgiler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Elde edeceğiniz kar veya zarar tamamen sizin mesuliyetinizdedir. Bugün sizlere Bitcoin analizi yapacağım arkadaşlar. Uzun zaman önce yaptığımız analizlerde Bitcoin'in 29.000 dolarların altına inip oradan en azından bütün düşüşe bir tepki yapacağını, bunun da 3 bacaklı ve %50 seviyelerine kadar tepki yapacağını söylemiştik. Şimdi güzel oluşumlar var. Onları göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle büyük, büyük resmi açacağım. Kararsızım bazı konularda ama orta yolu her zamanki gibi buldum. Şimdi arkadaşlar burada gerçekleşen çıkışı biz çok önceden yaptığımız analizde 3. dalga olarak düşünmüştük. Daha sonra 41 binlere gelip böyle düzeltmesini yapıp tekrar tepeye geçtikten sonra uzun vade böyle bir düzeltme yapacağını öngörmüştük. Ama 41 bin altına indiği zaman ciddi düşüşler olabileceğini, 29 binlere kadar düşüş beklediğimi söylemiştim. Zaten o şekilde oldu. 41 binleri kırdığında zaten uyarmıştım. Kendi Telegram grubumda da paylaşmıştım. 41 binlerin altına indikten sonra sanırım aynı gün içerisinde akşamına 28 bine kadar çok ciddi bir satış geldi. Bu tahminimce A dalgasının 3. dalgasıydı. Şimdi onu göstereceğim. Yalnız şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu geri çekilme çok fazla olduğu için, şu olan geri çekilme çok fazla olduğu için ben bunun bir dördüncü dalga olma ihtimalini düşünmüyorum. Yani muhtemelen şurada dördüncü dalga oluşmuş olabilir, bitmiş olabilir veya bir ABC bitmiş olabilir. O yüzden ben bunu A inişi olarak kabul ettim. Zaten her halükarda da 1, 2, 3, 4 olacaksa bile bu bir A inişi ve buna bir B tepkisi sonrasında C inişi olması gerekiyor. Yani her halükarda ben bir C inişi bekliyorum. Bu C inişi senaryosu şu anda iyice kuvvetlendi. Eğer bu C inişi senaryosu iptal olacaksa tekrardan bir tepe yapacak BTC. Ama o yaptığı çıkışı muhtemelen düzeltecektir. O yüzden stop loss'lu bir şekilde short pozisyon açtım. Neden short pozisyon açtım? Eğer daha önce tahmin ettiğim gibi bu bir A inişi ise Bakın buraya kadar olan iniş bir A inişi ise bu tepkinin bir B çıkışı olduğunu ve 3 bacaklı olduğunu görüyorum. Ve bunu bir C inişinin izlemesi gerektiğini düşünüyorum. Bu uzun bir süreç alabilir. Ama dönüş emareleri var. O yüzden paylaşmak istedim bu videoyu. Sonuna kadar izlerseniz mutlu olursunuz. Şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bakın. Birincisi bu düşüşe bir tepki geldi. Neredeyse düşüşün yarısından fazlasını geri aldı. Bu seviyede 51 bine çok yakın bir seviye. 50.800 veya 51.000 her neyse. Ya bu seviyelerdeydi. Ben buralarda düşüşün sonlanmasını bekliyordum. Sonlanması için de dönüş arıyordum. Ve şu anda ciddi dönüş emareleri var. Onları göstereceğim. Bakın arkadaşlar, bu inişe bir A inişi diyorum. Burada bir A inişi sonlanmış. Ya bu çizimi ilk defa yapmıyorum. Bu çizim ta buralardayken yapıldı. Hatta şu 58 binlerdeyken satmıştım ben, sellemiştim. Buradan 41 binlere iniş bekliyordum. 41 binleri de kırınca zaten bakın şurada bir savrulma yaptı. 29 bini gördü. <coughs> Ondan sonra tepki yapıp tekrar bir dip yapacağını, 29 binin altına ineceğini ve sonrasında bütün düşe tepki oluşacağını ve bunun 3 bacaklı olacağını söylemiştim ve bu birebir oldu. Sadece zaman olayı biraz sıkıntı oldu. O da çok fazla zaman soran arkadaşlar var. Hani zaman analizi dediğim gibi yapmayı sevmiyorum. Çünkü bunun bir şeyi yok, tutarlılığı yok. Bazen çok uzun bir yatay olabiliyor. Bazen çok şiddetli bir tepki olabiliyor kısa sürede. Yani bazı kurallar var ama onlar da pek bir fikir vermiyor bana. O yüzden zaman analizi yapmasaydık şunu %100 tahmin etmiştik. Ha, bunun olacağını biliyorduk. Bu tepkinin olacağını biliyorduk ama şu yatay süreci şöyle biraz daha uzatır ondan sonra yapar diye düşünmüştük. Ha, direkt yaptı. Fark etmez. Sonuçta 29.000'in altı alım fırsatı olarak kaldı ve 27.000 51.000 hareketi gerçekleşti. Nereden baksak 24.000 puanlık bir yükseliş çarpı 2 BTC'de yaptı ve bence şu anda oldukça primli ve bu çıkışı düzeltmesi gerekiyor. Büyük resimde baktığımız gibi bir C inişi bekliyorum. 27.000'in altını tekrar test edebiliriz veya 37.000 lira kadar bir geri çekilme de olabilir. Şimdi şu kısa da yaptığı bir çıkışı izliyor, inceliyorum arkadaşlar sizler için. Buradan rehber çizgilerimizi çizelim. Bakın arkadaşlar, şurada bir kanal var. En azından Bitcoin'de bu kanala doğru, kanalın aşağılarına doğru bir düşüş görebiliriz.
Bakın yaklaşık 37.000 seviyeleri görülme ihtimali var. Eğer benim büyük resimdeki senaryom gerçekleşecekse veyahut bu bir dördüncü dalganın beşinci dalganın bir nolu dalgasıysa veya beşinci dalganın kendisi ise de fark etmez. En azından 42.000 seviyelerine kadar bir geri çekilme bekliyorum. 42.000 seviyelerine kadar bir geri çekilme bekliyorum. Bu da şu şekilde olması lazım. Bakın bu bir nolu dalga. Şunun da 3 nolu dalga olduğunu düşünüyorum. Ya şu bana biraz zayıf geliyor çünkü 3 çok kısa kalmış. Yani belki kabul edilebilir ama yani böyle de olabilir. Bana pek mantıklı gelmedi. Şu kendisinin bir 3 nolu dalga olma ihtimali var. Şöyle arkadaşlar. Ondan sonra buraya bir A inişi, sonra bir B tepkisi, sonrası C inişi ile 42.800'leri 42.500'ü test edip sonrasında bir yukarı yapabilir. Tabi bunu yaptıktan sonra tekrar bir düzeltme yapacak. O yüzden şimdilik 42.500 görülmediği sürece ben alım yapmayı kendi açımdan riskli buluyorum. Şunları temizleyelim. Şimdi büyük resim bu şekilde. Bu bir ihtimaldi. Yani BTC böyle gidecek. Gitti zaten. Buradan gelecek, düzeltecek. Bir 42.500'lere falan bir temas yapacak. Bunu görmemiz lazım. Bunu gördükten sonra 42.500'lerde belki stop loss'lu 40.000 stop loss'lu falan alım deneyebilirim. Hani tekrar tepeye gidecek diye, bunu yapacak diye. Eğer bunu yapmazsa zaten onu da <clears throat> çok yakın zamanda anlayacağımızı düşünüyorum. Benim diğer senaryom bu bir A inişiydi. Bakın şuraya kadar olan iniş bir A inişiydi. Ve buna bir B tepkisi oldu. Bu bir B tepkisiydi. B tepkisi sonrasında da bizi bekleyen bir C inişi var. O da böyle olmasını bekliyorum. Ta ki 27 binlerin altına kadar. Bunun stop loss'unu da vereceğim. Yani burada dikkat etmemiz gereken 51 binin üstüne atmadığı sürece sıkıntı yok. Çok kısa grafiklere daha girmedim. En azından 42.500'lere kadar bir düşüş olması gerekiyor. 3 bacaklı halde eğer tepeye geçecekse. Eğer 42.500'lere sert inip altına inerse bu düşüşün daha da derinleşeceğini gösterir. Zaten bu 42.500'ün altında kapanış yapmaya başlarsa bence 27.000'e kadar uzun vade hedefe girecek. Tabi yine de 42.500'ün altında bir 37.400 desteği de var. Yani sırasıyla takip etmemiz gereken rakamlar.
50.555 geçilmediği sürece, 42.500 görülmediği sürece alım yapmıyorum. 42.500'ün altına inerse eğer short pozlarımı 37.500'e kadar en azından taşıyacağım. Düşüşü daha da derinleşirse 37.500'lerin altında o zaman da 27.000 lira kadar taşıyacağım. Bu zaman ilerledikçe çizimlerde yeni dirençler, yeni destekler oluşacak. Oralardan tekrar pozisyonlara girip çıkabilirim. Şimdilik <clears throat> 50.550 ana direncim ve stop loss'tum. Burayı yukarı geçmediği sürece kısadaki düşüşü izliyorum ve short pozisyonumu koruyorum arkadaşlar 42.500'e kadar. Bakın bu bir B dalgası ve bu bir C dalgası olmasını bekliyorum. Evet. Şimdi kısa grafiklere bakalım arkadaşlar. Yani anlaşılmayan bir şey olursa kanalın altına da yorumlara yazarsanız oradan müsait olduğumda tekrar tekrar cevaplarım arkadaşlar. Rakamları afaki söylüyorum. Not alırsanız sormaya da gerek duymayabilirsiniz. Bu arada bakın şurada bir dip var. BTC'de 44.400, 44.000, pardon 44.100 seviyelerinde. Şu dalgayı komple yutarsa Bitcoin, bu zaten bir satışın zaten ciddi bir düşüş yapmış olacak ama bir ayı piyasası işareti olacak. <coughs> Şimdilik zaten ilk işaretler oluşmaya başladı bakın. Burada benim gördüğüm, bakın burada benim gördüğüm bir nolu dalga, sonrası 2 nolu dalga, sonrası 3 nolu dalga ya da yeni bir 1 nolu dalga, belki biraz daha uzatabilir. Buna tekrar şöyle bir tepki gelir. Ondan sonrasında da daha da uzun barlarla düşebilir. Bu tepkinin geleceği yerde arkadaşlar 48.300 seviyeleri civarı. Bu senaryomun bozulması için de 44.900'ün yukarı geçilmesi gerekiyor. Pardon, 44.000 şey 49.400. Bu videoyu hazırladım ki sürekli soru soruluyor, en azından buradan cevaplamış oluruz. Şu an iniş sürüyor arkadaşlar. Yalnız bakın bugün sert bir iniş oldu ve sonrasında ciddi bir alım geldi. Yani çok zaten kritik bölge söylemiştim. Yanlış hatırlamıyorsam 46.200 civarı. 46.200 ya da 46.500 emin değilim. 46.500 diye 300 diyelim biz ona artık. 46.300'ün altında kapanışlar yapmaya başlarsa Bitcoin'de satışlar daha da sertleşebilir. Bu arkadaşlar 1 2 bu en kötü senaryodur. En olumsuz senaryodur. Ve bu senaryo olduğunda Bitcoin'de çok ciddi düşüşler görmemiz lazım. Ya bu senaryo gerçekleşecek Bakın. Ya da şöyle bir durum olacak. Şunları sileyim ben, karışmasın. Hiç tepki oluşmazsa, buralara satış fırsatı vermezse, buralara kadar gelmezse o zaman da şöyle bir durum bizi bekliyor. 1, 2, 3. Bu nereye kadar olacak? Onu bir hesaplayalım. Bakın arkadaşlar, 43.700'lere kadar, bu hani demiştik ya 42.500. Yani aşağı yukarı oralar. Bu düşüş buraya kadar uzar. Sonra buradan bir tepki daha gelir ve sonrasında bu dibi aşağıya geçer. Süreç bu şekilde işler diye düşünüyorum. <clears throat> Ama dediğim gibi yani buraları aşağıya geçmez de şöyle bir hareket yaparsa 48.300'lere, bu tekrardan benim için satış fırsatı olarak kalacak. Bakın o zaman da çok daha uzun barlar gelir. Çok daha uzun barlar gelir. Özetle BTC'de dikkat etmemiz gereken büyük resimde, tekrar açalım. Büyük resimde 50.555 yukarıya geçilmediği sürece en azından 42.500 seviyesi görülmeli. 42.500 seviyesinden eğer dönüş olursa, tepki olursa o zaman grafiklerde biraz toparlanma olabilir. Tekrardan tepe geçirme ihtimali doğabilir ama 42.500 eğer aşağı geçilirse o zaman da 37.000'e kadar en azından düşüşün sürmesi gerektiğini ve oraya kadar short pozlarımı tutmayı düşündüğümü belirteceğim. <clears throat> 37.500'ün altında da zaten 27.000'in altı uzun vadede bence müjdelenir. Şimdilik uzun resim bu şekilde. Kısa kısa resimde de arkadaşlar tekrar değinelim. Kısa resimde de 44.400'de 44.400 artık yukarı hiç geçilmemesi gerekiyor. 44.400 yukarı geçilmediği sürece de <clears throat> maksimum 48.350'ye kadar tepki gelmeli. Buralardan tekrar ben satışa geçerim, pozumu artırabilirim. 48.350 seviyelerinden tekrardan bir satış gelirse bu sefer ciddi düşüşlerin olacağını düşünüyorum. 42.000'lere kadar bence salınır BTC. Hatta yani en uzun bar bu şekilde gelmesi gerekiyor. Yani bu senaryoda gelmesi gerekiyor. Bakalım hangisi olacak göreceğiz. Yani iki senaryoda da ben zaten aşağı bekliyorum. Şimdilik kanal içerisindeki düşüşü devam ettiriyoruz. 46.320 altında ise düşüşün hızlanmasını bekliyoruz. Bakalım ilerledikçe her şey daha da netleşecek. Dediğim gibi sorularınız varsa YouTube kanalımda videonun altına bırakabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar.